Şu UFO izleri kaldı ya.
Gidelim, ben çalıştım yani.
Eski.
Özel kıyafet belli olmuş
Şey,
Ha tamam işte ben de onları alçıyla
Gene.
tam tersi.
bandaj ama ben yaparım bir şey daha yapacağım.
Belediyeler 5'te kapanıyor.
Onu söylemek lazım.
Koşalım o zaman. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz ki.
Şu şeye soracağız ya.
Eski halde mi?
Ne diyeceğiz?
O abi işte o abi.
Belediyeden rögar kapan.
Karakterin boyutu böyle ya. Olmadı mı?
Öyle değil. Ters tut, ters tut. Ha o tamam ters tut.
Arda büyük adam olacağız.
Tamam öyle canım. Vereyim vereceğim.
Çok ha, çok garip bir tipim var abi.
Tamam garip.
Bu ne arkadaş?
Şu an bir şey yapamam.
Sen bir yere çık geber bize ondan kalsın.
Hı hı. Üç tane buldum işte.
Ha.
Hı hı.
Koyalım mı oraya? Aferin.
Evet öyle.
Çizemedim. Bir daha önce belki çizmiştim
Tamam.
Artık bir de bir dahakine ona göre.
yani. Şeylerde falan vallahi çizmiştim. Desen dışında falan.
Tamam.
Tut dedi, her şeyi direkt söyle. Altın dedi ya sıçarsan onu bile bağlı.
Arda bir de espri yap.
Yok tamam fazla şey yapma. Evet tamam. Bak güzel. Şimdi şu hali işte anladın mı?
Arda yanına gülücük yap.
Şu hali. Bozuyor, yoruyorsun sen.
Daha fazla giriyor mu?
Nerede bıraktığını bildiğin zaman iş biter. Tabii şu anda bak onun için gösterdim zaten. Bak şu da iyi. Kendi içinde yiyor. Bu yoruldu. Bu tam fazla şey etki o kadar iyi olmadı.
O iyi gitti ama ya.
Bir tane daha yap bence. Şunu iptal ederiz. Üçlü koyarız onları. Bir tane bir kız yap, bir tane kız olsun.
Ya beni yap, beni yap, beni yap, beni yap.
Sarılı marılı olur.
Ben sarılayım ben, beni yap, beni yap.
Tamam aç.
İle ilgili ne bileyim daha başka bir şey yapmak istiyorum ama henüz tam düşünmedim. Yani bir şeyler düşündüm ama Emel bana bir şey söyledi. Ondan sonra böyle bavul.
Solumdan almışsın hocam.
Ne oldu?
Yeşil, sarıyla beyaz karışınca yeşil mi oluyor?
Hı?
Yok, üç farklı bir sarı. Limon sarısı değil.
Ya sarının rengi açılıyordur, fıstık yeşili gibi.
Hayır, siyah bulaşmıştır o.
Siyah da olabilir.
Siyahın içinde mavi bayrak olunca kimse bir şey yapmaz.
Hayır.
<laughs> Öyle yaparlar yani.
Radyoda İstiklal Marşı'nı açar.
Bize bir dönem öyle hırsızlık yapanlar şey İstiklal Marşı çalıp polis vuruyordu, biliyor musunuz?
Ah.
İstiklal Marşı çalıp bir şey.
Buradan radyodan İstiklal Marşı'nı çalar, polisler bayrağa bakarken o da eve gider.
Kafam dağınık şimdi ya, ben sergi düşündüğüm için. Ben sergiye nasıl gideriz
Barış gör.
Evet.
Evet, biliyorum ben orayı.
Dere varmış orada, dere. O yapar büyük ihtimalle diyor.
Dere çaprazı, evet biliyorum orayı.
Olur, biz de biliyoruz ya.
Ben şeyi oraya yaptırmıştım.
Kim diyor onu yapar?
Annem dedi.
Annen yapar diyorsa yapar. Annem biliyor mu boyutu, olayı biliyor mu? Ne yapacağımızı biliyor mu?
Söyledim, 2 metrelik mandal yapılacaktı.
Yapar, annen diyorsa yapar. Ona bir gidin şey yapın.
Tamam, onun, sen giderken ona bir sor.
Arda, siz hazır araba bence bunu götürün, buna göre adamlar daha iyi bilir. Direkt şuraya mesela illa buraya kadar, şuraya kadar gitsin. Anlatabildim mi? Burayı tatsın. Niye? Nerede Ezgi'nin?
Ver numarasını, ben arayayım.
Ha o yana mı? Deniz Hanım mı?
Yamuk kestim ya.
48 68 mi? Photoshop'ta bulmuştur inşallah bozulmaz.
Şey, böyle ince uzun.
Kaç tanesi var?
Ne ya?
48 68 nasıl keseceğiz onu ya? Onu da bir saniye, bir saniye.
İçi kaçtı etleri?
İçinden.
İçine kaçtı.
Köprüden geçtiğin zaman şu karşıdaki binada yeşil koca bir yazıyor. O olması.
Benziyor
Abi TV
Herhalde üfleyerek yapacağız, bilmiyorum nasıl yapacağız.
Gözden.
O, bunlar, sesler bunlar.
Ne olabilir başka?
Bir de şu hocam, şu ses. Buradaki tahta ya burası.
Olabilir. Evet.
Bu ses. Duralif düşme sesi dedik, o çok gürültü oluyor.
Çok gürültü.
Çok aşırı.
Çok aşırı
Yere koyma sandalye çekme olabilir.
Yani şimdi şunu demek istiyorum. Bu yaptıklarınızda atölye ortamını anımsatacağınıza inanıyor musunuz? Yani o yapılanlar öyle bir ortamı yaratacak mı bize?
Şuradan. Dur, kafanı sokma. Bir fotoğraf çekebiliriz. Evet, milkshake kıvamını yakalamışız arkadaşlar. Tebrik ediyorum. L'nin
Senin tost pastelini gördük mü? Gördük, çok güzel.
Hadi ya, bilmiyorum.
Bir tek sanırım bu renkler var değil mi?
Ne oldu biliyor musunuz? Ve buraya gelirken falan işte dışarıda konuşamayacağın şeyleri konuşabiliyorsun çünkü içerideki insanlar senin yeteneklerini seni anlamıyor. Genelde öyle olur yani. Böyle mesela böyle bir ortam çünkü hemen hemen buradaki herkes aynı hayali paylaşıyor. Yani işte tabii farklı okullar ama aynı hayal. <laughs> Sonra biraz da ne bileyim yani işte hani sanatçı adayı olmak bile biraz sanatçı olmak gibi bir şey güzel yani. O yüzden bu kadar.
Evet.
Şu arkada Mickey Mouse kulakları gibi olmuş mu?
Olmuş. Peki hocamız Sayın Muhammet Şengöz Bey hakkında ki fikir ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
<clears throat> Severim kendisini. Bir halde öyle şey yaparız yani. Bayağı kavga ederiz, tartışırız falan.
Aramızda. Tartışmalar sonucu
Ama tartışma çok açık biridir böyle yani o şeyler gibi değildir böyle hani işte buraya geldiğinde herkes öyle bir şey bekler Muhammet Şengöz'ü böyle pipolu böyle işte Photoshop falan böyle hmm hmm diye bir şey bekler ama aslında öyle bir şey değil yani. Bir geldim hiç şaşırdım, bu ne dedim acaba. Geldim baktım bu acaba bizim hoca bu mu dedim.
Sırt çantalı.
Sonra beni görünce dedi işte dedi acaba benim öğrenci bu mu dedi.
<laughs> Bir şaşırdık karşıladık.
Öyle bumulaştık şaşırmadık ama bumulaştık. Sonra öyle güzel bir şey oldu. Ondan sonra mesela şey çok yani nasıl diyeyim ben size, o kadar alıngan bir insan değildir kendisi. İstediğinizi söyleyebilirsiniz tabii saygı çerçevesi içinde. Öyle. O da size saygı çerçevesi içinde davranır yani.
Evet, teşekkür ediyoruz bizimle bu röportajı.
Bu kadar mıydı?
Evet, bu kadar yeter. Kaç tane öğrendim.
Anne, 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 anne selam.
<laughs> Sevgili Belgin Şen yanımızda atölye öğrencilerinden. Sevgili Belgin, atölyemize gelirken ne umutlar besliyordun içinde? Neyle karşılaştın? Mutlu musun, mesut musun?
Yani valla ilk geldiğimde çok korktum ilk önce. Böyle çok soğuk sandım atölye ortamını. Hocadan çok korktum. Böyle ilk geldim sorular sordu. <laughs> Ya bildiğim şeyleri bile unuttum. <laughs> Ondan sonra baktım öyle değilmiş yani. Çok rahat, güzel bir ortam var.
Meğer bildiğim şeyler duruyormuş.
Böyle sevdim. Atölyeye başladığımdan beri çok geliştiğimi hissediyorum.
Hasan bir tanrısı gezerdik.
Çizim olsun yani böyle şu anda yani burada konuşuyor olmazdım. <laughs>
Evet, sana neler kattı atölye?
Yani işte. <laughs>
<laughs> Konuşabilme yeteneğini kattı falan.
Evet, artık konuşabiliyorum. <laughs>
Sergimiz için neler söyleyeceksin? Sence bu sergi İzmit için, bizim için neler katacak? Ne gibi gelişmeler?
Ya
Senin için neden önemli sergi?
Ya önemli çünkü hani kendi işlerimizi göstereceğiz böyle. Yani biz buyuz diyeceğiz sergide. Gelenler aa diyecek bu öğrenciler ne kadar iyiymiş, neler çizmişler falan.
Sırf hava atmak için sergi açıyorsun.
Sırf hava atmak için.
Evet, teşekkür ediyoruz Belgin'cim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Hasan Üstünkaya ile beraberiz. Sayın Hasan Üstünkaya.
Evet.
Atölyeye geldiğiniz ilk günden bahseder misiniz bize? İlk izlenimlerinizden.
Evet, atölyeyi dışarıdan insanlardan duyduğum kadar biliyordum. Ben de gelmeden tırsıyordum.
Neler duymuştun?
Muhammet Hoca'nın işte öyle alıp kağıt yırtmaları, sövmeleri, öğrenci kovmaları.
Gibi.
<laughs> He. Geldikten sonra öyle değilmiş. İşte gelir hemen mandalla kola şişesini sıkıştırdı elime.
Evet, klasik.
Bir güzel çizdim. Kötü çizdim. Ondan sonra işte sonraki kurs günü geldim başladım. Normal. İyiydi.
İyiydi. Mutlusun, memnunsun atölyeden beklentilerin.
Çok mutlu. Hayatımın en mutlu günlerini atölyede geçirdim.
Sergimiz için neler söyleyeceksin? Ay bunu koymuyorum artık.
Mükemmel bir sergi olacak.
Mükemmel bir sergi olacak.
Evet.
Evet, sen de işlerinle çok katkı gösterdin kadar.
Yarısı benim. Arkadaşlar biraz tembel. Hoca hepsini bana çizdirdi.
Evet, Hasan'a katkılarını aldığı için teşekkür ediyoruz. Sağ ol Hasan. Eksik ol. Sen olmasan ne yapardık? Evet. Sevgili Hilal. Atölyemizi nasıl buluyor? Seni nasıl? Güzel mi? Hoş mu?
Atölye ortamı çok sıcak bir ortam. Yani çok güzel, samimi arkadaşlıklar var. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Yani çok da memnunum açıkçası. İlk geldiğimde çok korkmuştum ben de diğer <laughs> arkadaşlarım gibi. Duvardaki resimleri görünce tabii böyle insan şaşıp kalıyor. Yani ben bu kadar ileri derecede <laughs> değilim diye. Ama yani şu 3 ay boyunca yani az çok geliştim. Yani umarım daha da iyi olur.
Hoca ile ilk karşılaşmanı anlatsana.
<laughs> İlk geldiğimde zaten herkes hocanın resmini çiziyordu burada model olarak. <laughs> Yani korkulacak hiçbir şey yok. <laughs>
Acımıyor, azıcık ucundan.
Yani kimse korkmasın gerçekten.
Azıcık ucundan acımıyor.
Ama yine de emanet gelmesin.
Boş gelmiyor.
Evet.
Bunların çok...
Hilal kalp krizi geçirmeden ben teşekkür ederiz Hilal. Eksik olma, sağ ol.
Ben de
Gönüllerin asistanı Zeynep Hanım, atölyeye geldiğiniz ilk gün neler hissettiniz?
Buyurun benim.
Ben atölyeye gelmedim bir kere. <laughs>
Kaç sene öncesinde geldin?
Atölye bana geldi.
Sene 2004, ilk hoca Muhammed Hoca Yeni Doğan'da bir bayan grubuyla çalışıyordu. Oraya gitmiştim. Lise 2'deydim. Seni almam ben, senin yaşın çok küçük dedi. Ben de hayır, atölyenin kapısında yatarım yine de <laughs> beni al dedim.
Büyüyeceğim, geleceğim.
Neyse işte klasik mandal, şişe, fincan çizdik, biz de geldik. O gün bugündür atölyeyle hiç bağımız kopmadı. Hocanın bugüne kadar söylediği hiçbir şey dinlemedim. Sonra hep lafına geldim. O yüzden <laughs> yine bu atölyedeyim 6 sene sonra. Ben buraya gelirken bir kurs düşünmüştüm gerçekten. Resim kursu alacağımı düşünmüştüm ama burada bir atölyeyle karşılaştım. Gerçekten bir resim atölyesi. Yani bu işlerin her zaman ustalık çıraklık ilişkisiyle olduğunu, burada bir hocadan çok bir sanatçının ne kadar önemli olduğunu düşünürdüm. Burası da öyle bir ortam. Daha önce karşılaşmadığımız bir üniversite ortamından farklı, bir dershane, bir okul ortamından farklı. O yüzden kazanan kazanmayan, resimle uzaktan yakından ilgilenen birçok insanın uğrak yeri olmuştur bu atölye. Sadece üniversiteye hazırlık olarak düşünmüyoruz bunu. Ben de hiç öyle düşünmedim. Bu yüzden benim için Fikret Mualla'nın yeri apayrı. Buradaki arkadaşların yeri de tabii ki farklı. Fikret Mualla'ya gelen her öğrenci çok özeldir. Bunu çoğu insan bilir. Teşekkür. Burada alkış girecektim. <laughs>